Herkese yeniden merhabalar. Evet sevgili Yüzlük Sorular kanalının güzel yüzlük öğrencileri, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte 6. sınıf matematik dersinin birinci ünitesinden bir yazılı hazırlanmış olsaydı acaba soruları nasıl olurdu? Harika bir konu tekrar, ünite tekrar videosu, bir yazılı sınav örneği tarzında. Dolayısıyla hemen ne yapıyorsunuz? Kanala abone oluyorsunuz arkadaşlar. Sonrasında da Instagram'dan bizi takip etmeyi unutmayın. Çünkü artık orada çok yoğunluklu ve düzenli bir programlı sistematik halde içerikler paylaşıyoruz ve gerçekten size çok faydalı olacak sık sık canlı yayınlar yapıyoruz. Abone olmanızı tavsiye ederim. Hemen kağıt kalemleri hazırlayın. Soru çözümümüz başlasın. Lütfen anlamadığınız kısımları yorumlar kısmında sormaktan çekinmeyin sevgili 6. sınıflar. Evet. Bir doğal sayının çarpanları. Bir doğal sayının çarpanları 1, 2, 3, 5, 6, 10, 15 ve 30'dur. Daha önceden bizi izleyen, canlı yayına katılan öğrenciler de hatırlayacaklar. Gökkuşağı yöntemini öğretmiştik. 1 kere 30. Bakın 1 kere 30, 30. Kontrol ediyorum. Diğer iki en büyük ve en küçük sayıya baktığımda 2 kere 15 yine 30. Diğer ikisine baktığımda evet devam ediyor o zaman 3 kere 10 yine 30 ve 5 kere 6 30. Bu durumda bizim doğal sayımız 30'muş sevgili öğrenciler. Bunların tamamı da 30'un hem çarpanları hem de bölenleri. Bunu da hatırlatmış olalım. Çarpan ve bölen aynı sayı demekti. Bunu da daha önce söyledik. Yani 15 30'un çarpanlarından biri olduğu gibi 30 15'e bölünür. Ya da 6 30'un çarpanlarından olduğu gibi 30 6'ya da bölünür demek. Mesela burada görmediğiniz bir sayı var. Diyelim 4, diyelim 7. Bu durumda 4 ve 7 30'un çarpanları değilse hemen toparlıyoruz bilgiyi, yine bir kere daha tekrar ediyoruz. 30 4'e de 7'ye de bölünmez demektir. Bakın bunu unutmayın. Çok önemli bir bilgi verdim. Buna göre bu doğal sayının 250'den küçük olan katlarını, yani 30'lar 30'lar birlikte 250'ye kadar yazacağız. 30 kere 1 30, 2 kere 60, 3 kere 90, 4 kere 120, 5 kere 150, 6 kere 180, 7 kere 210, 8 kere 240, 9 kere 270. Sen git o zaman çünkü 250'den küçük demiştik. 250 bu arada kaldı. Bu durumda 250'den küçük olan katlar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane diyerek tamamını da 240'a kadar yazmış olduk ve böylece de sorumuzun çözümünü tamamlamış bulunuyoruz. Evet, umarım açıklayıcı olmuştur.
Hemen ikinci soruyla kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Muaz'ın yaşı dedesinin yaşı olan doğal sayının çarpanlarının toplamının, şimdi Muaz'ın yaşı var. Dedenin de bir yaşı var. Dedenin yaşı kaçsa o sayının tüm doğal sayı çarpanlarının toplamını bulacağız önce. Sonra 12'de birine bakarız. Dedenin yaşı 70. Süper. O zaman 70 demek 1 kere 70 demektir. 2 kere 35 demektir. Bakın burada birer birer arttırıyorsunuz ya da ikişer ikişer artık kaça bölünebiliyorsa. O zaman buradaki çarpan da giderek azalıyor. Farkın en az olup sayıların birbirine en yakın olduğu yerde artık çarpanlarını bitirmiş oluyorsunuz. Bakalım 3'e bölünmez çünkü rakamlar toplamı 3'ün katı değil. Bölünebilme kurallarını mutlaka tekrar edin. Bölünebilme kurallarını mutlaka tekrar edin. Kanalda bölünebilme kuralları ile ilgili çok güzel videolar var. Lütfen onu izleyin ve bu konuyu tekrar ederek soru çözümünüzü pekiştirin. Bu konu da çok önemli. 3'e bölünmez. 4'e bölünür mü? Hayır, çünkü son iki basamak 4'ün katı değil. 5'e bölünür çünkü birler basamağı 0. 5 kere 14, 5 kere 10 50, 5 kere 4 20. Evet. 6'ya bölünmez çünkü 3'e bölünmedi. 7'ye bölünür. 7 kere 10. Bakın fark burada 3'e düştü. Çok çok azaldı. Artık burada bitirmiş oluyorum. Bu durumda 70'in bölenleri ya da 70'in çarpanları bunlar. Demiştik ya çarpan ve bölen aynı şey demiştik. O zaman en büyükten başlayarak yazalım. 70 artı 35 artı 14 artı 10. Sağ taraftaki en büyükleri yazdım. Şimdi soldakilere devam ediyorum. 7 artı 5 artı 2 artı 1. Şimdi dikkatlice biraz da zihinden işlem yapacağız. Şöyle 35'e 5 ekleyelim 40 olsun. 10 ekleyelim 50 olsun. 50 şöyle bir kenarda dursun. Bakın 7 var burada. 2, 1 daha 3. Yani şurası da 10 yapıyor. Böylece 60 oldu. Şöyle 70 koydum 130 oldu. Şöyle 140 oldu. 144. Çok güzel bir şekilde bakın zihinden topladım. Önce onun katlarını sonra da ona tamamlayarak. Bu durumda dedesinin yaşının doğal sayı çarpanlarının toplamı 144. Şimdi onun 12'de biri Muaz'ın yaşını verecek bize. Bu durumda 144'ün 1 bölü 12'si diyeceğiz. Hemen ne yapalım? 144'ü 12 eşit parçaya bölelim. Ve diyelim ki Muaz 12 yaşında bir bütünün belirli sayıda parçalara bölünmesi kesirleri temsil ediyor ve buradaki payda o bütünün kaç parçaya ayrıldığını ifade ediyordu bize geçmiş yıllardan hatırlarsınız. Görüyor musunuz arkadaşlar, matematik birbiriyle ne kadar iç içe bir ders. Yani siz bu yıl öğrendiğinizi aslında önceki yıllarda bir zemin olarak görmüştünüz. Evet, bu gerçekten çok önemli bir hatırlatma. Matematik bir bütündür arkadaşlar. Evet. Üçüncü soruyla kaldığımız yerden devam edeceğiz.
Esin istediği kalem kutusunu alabilmek için biriktirdiği 425 lira ile kırtasiyeye gitmiştir. Alacağı kalem kutunun fiyatı TL cinsinden hem 3 ile hem de 5 ile kalansız bölünebilen bir sayıdır. Bir sayı hem 3'e hem de 5'e bölünebiliyorsa o zaman 3'ün ve 5'in ortak katı olmak zorunda. Yani örneğin 6 olamaz. Çünkü 6 3'e bölünüyor ama 5'e bölünmez. Örneğin 10 da olamaz. 10 5'e bölünüyor ama 3'e bölünmez. O zaman 3'er 3'er ve 5'er 5'er saydığınızda bakın 3, 6, 9, 12, 15. 5'in katı yakaladınız. 5'er 5'er saydığınızda 5, 10, 15. 3'ün katını da yakaladınız. Bu durumda 3'e ve 5'e ortak olan kat onların ikisinin okeki. Yani ekoku, yani katı. Yani 3 kere 5'ten 15 olacak o zaman bu sayı, değil mi? Bu durumda 3'e ve 5'e kalansız bölünebiliyorsa 425 lira ile gittiği için kırtasiyeye 15'in katı olan bir sayı olmalı. Peki 425 15'in katı mı? Çünkü onlara kalansız bölünmesini istiyordu. Esin biriktirdiği parayla istediği kalem kutusunu alabildiğine göre bu kalem kutusunun fiyatı en fazla kaç lira olabilir? Bu durumda 425'e en yakın sayı olabilir. Şimdi bakalım 425 15'e bölünebiliyor muydu? 2 kere 30 değil mi? Sonra 12 kaldı 125'te. Ne olacak arkadaşlar? 8 kere 120. Ha, 5 kalanını verdi. O zaman bu 5 kalanı olmasa bu sayı 425 değil de hemen bakalım. 420 olsa acaba o zaman 15'e bölünür mü? Bakalım. 2 kere 30. Burada 12 kaldı. 8 kere 88 kere 5 40. 0 indirdik çünkü. 120'de de 8 kere 0 0. Bakın kalansız bölünebilmeyi burada tespit ettik. Bu durumda kalem kutunun fiyatı en fazla 420 TL olabilir. Bunun ikinci bir yolu da var bu sorunun. Çözümünün ikinci bir yolu da var. Şu olabilir. Rakamlar toplamı 3'ün katı olacak ki sayı 3'e bölünebilsin. 4, 2 daha 6. O zaman buradaki sayı en fazla 3 olabilir diyorsunuz. Yani 2'yi attınız, 2 çıkarttınız 3. 423 lira oldu. Sonra 423 lirayı kontrol ediyorsunuz. 5'e bölünüyor mu? 5'e bölünebilmenin kuralı neydi? Birler basamağı 0 ya da 5 olacak. O zaman 4, 2 daha 6. Mecburen bu sayıyı 0 yaparak 420 olarak bulduğunuzda 3'e ve 5'e kalansız bölüyorsunuz. Bu da bölünebilme kurallarından. Hangisi size pratik geliyorsa. Evet. Matematik dersini gerçekten çok seviyorum. Dördüncü soruyla kaldığımız yerden devam edelim ama sizler de yorumlara yazın bakalım. Sizin en sevdiğiniz ders hangisi? Hadi bakalım. Bugünün gülümseten sorusu olsun. En sevdiğin ders.
En çalışmaktan keyif aldığın, en kolay anladığın, en çok soru çözdüğün. Üçgen ve kare birer doğal sayıyı temsil etmektedir. 1, 5 üçgen, 3 basamaklı bir doğal sayı. 1, 5 üçgen. Bu sayı 4 ile 4 ile bölünebilmenin kuralı neydi sevgili öğrenciler? Son iki basamak, yani birler ve onlar basamağı şöyle tık tık 4'ün katı olacak. Yani ya çift sıfır olacak ya 16 gibi, 12 gibi, 28 gibi 4'ün katı bir sayı olacak. O zaman 1, 5 üçgen sayısına baktığım zaman şimdi 150 olsa 4'e bölünmez değil mi? 151 olsa bölünmez. 152 olsa bölünür. Öğretmenim nasıl buluruz bunu pratik bir şekilde, ben anlayamadım. Şimdi önceki sayıyı düşünün mesela 50. 50'den önce 4'ün katı var 48. 48'e 4 ilave edersiniz 52. 52'ye tekrar 4 ilave edin 56. Yani bu sayının bir sonraki bölünecek olan 4'ün katı sayısı 156'dır. Bu durumda üçgen sayısı ya 2'dir, 2 ya da 6'dır arkadaşlar. Bunu bir kenara yazalım. Gelelim diğerine. 2 kare 7, 3 basamaklı doğal sayısı 9 ile kalansız bölünebiliyormuş. Şimdi 9 ile kalansız bölünebilme kuralı neydi? Rakamlar toplamı değil mi? Rakamlar toplamı 9'un katı olacak. Hemen bakalım o zaman 2 kare 7. 2 artı kare artı 7. Yani 9 artı kare. Bu durumda ben buraya 9'un katı olabilmesi için, 9'a kat olması için o zaman ya 0 yazarım değil mi? Bu sayının yerine ya 0 yazarım ki 9 0 daha 9 yapsın ve 9'un katı olsun. Ya da 9 yazarım, 9 9 daha 18. Başka yazamam çünkü bir basamak yerine 2 basamak yazamam. O zaman sayı 3 basamaklı değil 4 basamaklı olur. Bu durumda kare sayısı da 0 ya da 9 olabilir. Bunu da yazdım. Buna göre üçgen ve kare işleminin toplamının alabileceği en küçük değeri soruyor. Çok güzel. Bu durumda üçgenin en küçük değerini 2, karenin en küçük değerini 0 alır. Toplamlarını da en küçük 2 olarak bulur ve sorunun çözümünü de burada tamamlamış oluruz. Bence süper oldu. Hem bölünebilme kurallarını tekrar ettik, hem tane tane hepsini hatırladık, yazdık. Umarım açıklayıcı olmuştur. Altıncı soruyla devam ediyoruz kaldığımız yerden. Ne soruyor bu soru bize, hemen birlikte bakalım. 6 kare 2 basamaklı bir asal sayıdır. Süper. Bunu Instagram'da sordu çocuklar. Öğretmenim asal sayılar gelecek mi? Neden gelmesin? Oraya konu anlatımı olarak da gelecek arkadaşlar. Ve abonelere özel canlı yayınlarda yapacağız. O yüzden Instagram'dan da bizi takip etmenizi öneriyorum sizlere. Çok çok faydası olacak. Hem yoğun canlı yayınlar, hem konu tekrarları, hem bol bol içerikler ve abonelere özel PDF paylaşımları da olacak arkadaşlar.
Dediğim gibi sizler de bir göz atabilirsiniz. 6 kare 2 basamaklı bir asal sayıdır. Şimdi asal sayı ne demekti? Asal sayı kendisinden ve birden başka böleni olmayan sayı demekti. Yani bir sayı sadece kendisine bölünebiliyorsa veya sadece 1'e bölünüyorsa, birden başka böleni olmayan bu sayıya o zaman asal sayı diyorsunuz. Örneğin 8 asal mı? Hayır. Neden? 8 1'e bölünür, 2'ye bölünür, işte 4'e bölünür. Ama sadece 1'e ve 8'e bölünebilseydi o sayı asal olurdu. Peki 7 asal mı? Evet, 1 kere 7, 7. Peki asallar kimden başlar? 2'den. 2 en küçük ve tek çift olan tek asal sayımızdır. 2'den küçük asal sayı yoktur. 2'den başka çift asal sayı da yoktur. Çünkü 2'ye bölündükleri için asal olma kuralını ihlal ederler. 3 asaldır, 4 değil. Çünkü 2'ye bölünür. 5 asaldır, 6 değil. Çünkü 2'ye ve 3'e bölünür. Kendisi ve 1 dışında. 7 asaldır, 8, 9, 10 olmaz ama 11 asaldır. Bu şekilde sonsuza kadar gidebilir. Bu durumda biz bu sayının asal olabilmesi için 1'e ve kendisine bölünebilmesini sağlamalıyız. 60 olsaydı 2'ye, 3'e, 5'e, 12'ye bölünürdü. Ama 61 asaldır. 62 olsaydı en ihtimalle 2'ye bölündüğü için, 63 olsaydı 3'e bölündüğü için, 64 olsaydı 2'ye, 4'e, 8'e bölündüğü için, 65 olsaydı 5'e, 66 olsaydı 2'ye, 3'e, 6'ya, 11'e ama 67 asaldır. 68 yine 2'ye, 4'e, 69 olsaydı 3'e bölünebildiği için asal olmayacaktı. Bu durumda biz kare yerine 1 ve 7 yazabiliriz. Bunların toplamlarını da sorduğu için soru bize 1 artı 7'den sorumuzun yanıtına 8 diyebiliriz. Şöyle soruda yanıtına artık ünlem koyuyorum kendine, soruyu incelerken tekrar anlayabilirsiniz. Cevap son durumda nerede? Bazen böyle çocuklar durdurup çözüp doğrudan benim yanıtımla karşılaştırmak istiyorlar. Onlara da böyle gerçekten faydalı olması açısından videoyu durduranlar için son kısımda hoca ne bulmuş acaba cevabı diye bu kısma bakabilirsiniz. Evet, süper. Konu tekrarı, yani ünite tekrar videomuza devam ediyoruz. Bu bir yazılı hazırlık örneğiydi dediğim gibi. 6. soruya geldik. Yandaki asal çarpan algoritmasında bu ağacın adı bu arkadaşlar. Bu algoritmada sağ tarafa sadece asallar yazılır. Bakın bunların hepsi asal ve bu sayıyı bölerek alttaki sayıyı bulursunuz. Bölerek alttaki sayıyı bölerek. Biri bulduğunuz anda algoritma tamamlanmış olur. Bu sembollerin temsil ettiği doğal sayıları bulmamızı istedi tek tek. Bu durumda bölerek aşağıya inip biri bulduysak çarparak yukarıya çıkıp verilmeyen sayıları bulabiliriz. 1 kere 5, 5.
Sonra 5 kere 3, artık buraya 5 yazıldığını düşünüyorsunuz. 15. Sonra 15 kere 3, 45. Sonra 45 kere 2, 90. Demek ki burada en yukarıda parçalanan sayı 90'dı. 92'ye bölündü, 45 oldu. 45 2'ye bölünmediği için. Öğretmenim neden bir kere daha bölmedik? Bölünmediği anda artık diğer asala geçiyorsunuz. 3'e bölündü 15. Bakın direkt 5'e geçmedi. Tekrar 3'e bölündüğü için bir kere daha 3'e böldü 5. Sonra 5'e böldü 1 diyerek de tüm doğal sayıları bulmuş olduk. Konuyu da şöyle üzerinden güzelce anlattık. Umarım anlaşılmıştır. Dilimiz sürçtüyse, kusurumuz var ise affola diyorum arkadaşlar. 7. soruyla devam ediyoruz kaldığımız yerden. Ne soruyor bakalım bu soruya bize? Zannediyorum bu da evet bugünlük bize ayrılan sürenin son sorusu olacak. Bir tesisat ustası elindeki boruları eşit uzunlukta ve hiç artmayacak şekilde parçalara ayıracaktır. Eşit uzunlukta hiç artmayacak. Yani bölecek arkadaşlar. Bölen lazım bize. Bu durumda biz bu parçalardan en az sayıda elde etmek istiyoruz. En az sayıda parça elde etmek istiyorsak en büyük uzunluğa bölmeliyiz o zaman. En az sayıda parça için en büyük uzunluğa bölmeliyiz. Neden? Şimdi bakın 96. Bakın 96 olduğunda bir parça. Bunu 48 48 ayırsanız iki parça. Ama bunu 1 1 1 ayırsanız 96 tane parça olur. Bu durumda siz en az parça istiyorsanız en büyük uzunluğu bulmalısınız. Ve bu da bölen bir uzunluk olacağı için sevgili öğrenciler bu soru çok güzel bir OBEB sorusudur ya da EBOB sorusudur. Yani ortak bölen sorusudur. Peki nasıl yapılır öğretmenim? Az önce asal algoritmasını gördünüz. 96 için tek başına değil ama 96 ve 72 için aynı anda ortak bir asal algoritması yapacağız. Ve en küçük asal sayıdan başlayarak böleceğiz. Öncelikle bunların ikisi de çift bakın. 2'ye bölüyorum. 96'yı 2'ye bölersem 48. 72'yi 2'ye bölersem 36. Bu durumda 2 hem bu sayıyı hem bu sayıyı aynı anda bölen bir sayı. Şöyle ortak olduğunu anlamak için üstüne bir nokta koyuyorum. Bir kere daha kontrol ediyorum. Sayılarımda bir tane bile olsa çift var. Bu çift olsa bu olmasa yine de bunu bölmek için 2'ye bölmek zorunda kalırdım. 48'i 2'ye böldüm 24. 36'yı da 2'ye böldüm 18 ve seni yine aldım. Yine 2'ye bölünebilen sayı var. Böldüm 24'ü 12. Böldüm 18'i 9. Yine ortak bölündü aldım. Şimdi hala 2'ye bölünebilen sayı var. Bu bölünmüyor öğretmenim. Yapacak bir şey yok. Bunun içindeki bütün ikileri koparmak zorundayız. O zaman ortak olmadığını gördüğünüz için İşaret koymazsınız. Bakın bu bölünmediği için doğrudan indirirsiniz. Bir kere daha 2'ye. 3 ve 9 yine almadım. Bu bölünse de bu bölünmedi. Şimdi artık 2'ye bölünen sayı kalmadı. Ama 3'e bölünen sayı var. Hop 1. Hop 3 ortaksın gel. Ama hala 3'e bölünebilen bir sayı var. Ne demiştik? En aşağıda 1'i bulana kadar devam ediyorsunuz. Şu ortak koyduğunuz var ya şunlar. Şunlar işte EBOB'a giden çarpanlardır. Bu durumda bu iki sayının EBOB'u ya da OBEB'i ya da en büyük ortak böleni 2, 2, 2 ve 3. Yani düzenleyecek olursak 2'nin küpü çarpı 3 yani 8 kere 3'ten 24 olacak. Demek ki biz bunları 24, 24, 24 bölecekmişiz. En az kaç parça? Hemen 96'yı 24'e bölelim. 96'nın içinde 24 4 kere var sevgili öğrenciler. Biliyorsunuz değil mi bunu? 96'yı 24'e bölseniz 4 kere 80, 4 kere 4 16. 4 tane parça burada. Yani şöyle 1, 2, 3 ve 4. Peki 72'yi 24'e bölecek olsak o zaman 3 tane parça da oradan elde ederiz. Şöyle 1, 2 ve 3. Bu durumda 4 parça 96'dan 3 parça 72 santimden ya da metreden geleceği için toplamda 7 tane boru elde edilir diyerek de sorumuzun çözümünü harika bir şekilde tamamladık. En sona en kapsamlı soruyu bıraktığımız için de kendimize ayrıca tebrik ediyorum. Evet, umarım açıklayıcı olmuştur. Umarım faydalı olmuştur. Lütfen videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere sevgili 6. sınıflar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.